Nuh Aleyhisselam geminin içerisindeyken bir ara oğlunu gördü. Ve nâdâ Nuhu nibnehu ve kâne fî mâzilin. O sırada Nuh Aleyhisselam uzaktaki oğlunu gördü ve şöyle seslendi. Ya büneyyerkem ma'na ve la tekün me'el kafirin. Ey oğlum, gel gemiye bin. Gel iman et, gemiye bin. Aslında Allah Celle Celaluhu daha önceki beyan etmiş olduğumuz ayet-i kerimede ne buyurmuştu? Sana başka iman eden olmayacak. Fakat babalık şefkatiyle, yanık bir yürek ile olması onu böyle bir çağrıya sevk etti. Baba kalbi, onlar da beşer insanlardır. Oğlu şöyle cevap verdi. Kâle se'âvi ilâ cebelin yâsimuni. Ey baba, ben bir dağa sığınırım, o beni sulardan korur. Evlat dehşetin boyutunun farkında değildi. Evlat babasının merhametini, şefkatini umursamıyordu. Evlat kibirli ve kendini beğenmiş bir halde bu cevap veriyordu. Ama Nuh Aleyhisselam dehşetin farkındaydı, durumun farkındaydı ve evladına dedi ki La asımel yevme min emrillahi illa men rahime. Bugün Allah'ın rahmet edeceklerinden başka kurtulacak olan yok. Yani şunu diyordu: ey oğlum, bugün insanı hiçbir mağara, hiçbir dağ, hiçbir sığınak, hiçbir koruyucu, hiçbir arka çıkan koruyamaz. Sadece Allah Celle Celaluhu rahmet ettikleri korunabilir. Hiçbir koruyucu sebep seni koruyamaz. Böyle kendi aralarında konuşulurken hale beynehumel mevcu fekâne minel muğrakin, su aralarına girdi ve boğuldu. Hazreti Nuh, gözünün önünde evladı boğulan Hazreti Nuh, evlat acısıyla ve baba yüreğiyle Mevla'ya şöyle dedi. Rabbi innebni min ehli ve inne va'dekel hak. Ey Rabbim, evladım benim ailemdendi. Mutlaka senin vaadin haktır, sen sözünü yerine getirirsin. Ve ente ahkemul hakimin. Ya Rabbi, sen hüküm verenlerin en büyüğüsün. Senin hükmünde yanlış olmaz. Senin kararın sorgulanmaz. Son karardır. Ona karşı çıkılmaz. Ama bana ehlim için söz vermiştin dedi. Bunu neden dolayı diyor? Şu ayet-i kerimeden dolayı geride söylemiştik. Ve ehleke, ehlini de gemiye al. Fakat ileride illa men sabaka aleyhil kavlu, boğulacağı kesinleşmiş olanlar hariç. Zaten bilmedi. İman etmeyenler zaten bilmedi.
İşte bu ayet-i kerimeden dolayı, yani buradaki sözden dolayı Ya Rabbi e, o benim evladımdı, yani hani o da kurtulsaydı, o da gemiye binseydi, Ya Rabbi o da gelseydi gibi söyledi. Şüphesiz bu babalık sevgisiyle, merhametiyle söylenmiş bir sözdü. Mevla şöyle buyurdu. Şimdi e, Nuh Aleyhisselam'ın o itiraf ve af isteyen ayet-i kerimesine doğru geliyoruz. Ya Nuhu innehu leyse min ehliki. Ey Nuh, o senin ehlinden değildir. İnnehu amelun gayri salih. O kötü bir iş yapmıştır. Yani Mevla şunu diyor. Ey Nuh, oğlun iman etmemesi sebebiyle senin ailenden olma şerefini kaybetti. Ey Nuh, din akrabalığı kan akrabalığından, soy akrabalığından daha öncedir. Ey Nuh, evet senin evladın senin sulbündendir ama bozuk ahlak ve muamele sebebiyle o senin ehlinden sayılmaz. Ey Nuh, iman ve küfür çatışmasında senin oğlun küfrü tercih etmiştir. Kıymetli cemaat-i Müslümin, bu ayet-i kerimeden, yani ey Nuh, o senin ehlinden değildir, o güzel bir iş yapmadı, kötü bir iş yaptı ayet-i kerimesini anlıyoruz ki Allah katındaki kıymet soyla, sopla, makamla değil, aile birliğiyle değil, sadece inanç ortaklığı Allah katında değerli. İnanç ortaklığı. O senin ehlinden değil ey Nuh. Aynı bu şu gibidir. Bir insan düşünün, azalarından bir tanesi çürüse, kangren olmuş, çürümüş. Doktora gitseniz, doktorun size diyeceği şey bu azanın kesilmesidir. Siz doktora deseniz ki bu aza benimdir, bu organ benimdir deseniz, doktor size diyecektir ki bu aza sende görünüyor ama senin değil. Bedeninde görünüyor ama senin değil. Senden çıkmış o. Sağlıklı olanlar, işler olan organlar senin. Onlar sana lazım. Bu çürük olan organ her ne kadar bedende görünse de senin değil ve bu burada durdukça diğer organlara da zarar verir der, o ondan kesilir. O onun değildir artık. Ahlak bakımından, karakter bakımından, iman bakımından Hazreti Nuh'un düşüncesinden ayrıldığı için o artık çürük bir şeydir. O artık çürüktür. Ve Mevla onu o suda boğuyor. Kıymetli cemaat-i Müslümin, Allah Celle Celaluhu insana ve hedeynâhun necden buyuruyor. Biz doğruyu eğriyi insana gösterdik diyor. İnsanda vicdan denen şey her ne kadar yanlış yapsa da o ona hayır der. İnsanoğlu doğruyu da yanlışı da ayırt edebilecek kabiliyeti Allah Celle Celaluhu insanoğluna verdi. Herkeste bu var. E hocam ayırt edemeyenler o melekeyi kaybetmiş, Allah muhafaza. O melekeyi kaybetmiş. Vicdanın önemli bir şey olduğunu her zaman bahsediyoruz. Hatta ve hatta Yusuf Aleyhisselam meselesinde vicdanlı birisi ne demişti? Onu bir kuyuya atalım. Ondan sonra birisi oradan gelip alır, öldürmeyelim demişti. Fakat vicdanı ölmüş olanlar ne demişti? Ve tekûnû min ba'dihi kavmen salihin. Biz bu günahı işleyelim, ondan sonra bir tövbe ederiz, tertemiz oluruz. İşte vicdanı ölmüş. Günahı normal gören, günahı basit gören insan, vicdanı ölmüş insan. Günah işlese bile daralıyor, bunalıyor, yapmamalıydım, bu durumda olmamalıydım, bu bana yakıştı. Ya Rabbi ne olur beni düzelt, bu düzeltmek noktasında başıma gelecek olan her bir şeye sabrederim diyen insan hala vicdanı ölmemiş. Ve hedeynâhun necdeyn. Doğru yanlışı Allah Celle Celaluhu gösteriyor. Fakat, fakat Allah Celle Celaluhu insanlar bizzat iradelerini imandan yana kullanmadıkça onların kalplerine zorla imanı koymaz. İnsan iradesini oraya kullanacak. İnsanın iman etmesi o yoldaki gayretine bağlıdır. Cüz'i iradesine bağlıdır. Ne zaman cüz'i iradesini bu noktada gayreti kullanırsa o zaman onun kalbine Cenab-ı Hak imanı koyar, o da onun için bir nur olur. Ama Nuh Aleyhisselam'ın oğlu bu manada gayret etmedi. Bu manada çalışmadı. Hidayeti kazanmak cihetiyle çalışmadı. Bir dinleyeyim, bir uyuyayım demedi. İnsanoğlu da böyledir. İnsanoğlu neyi çalışırsa o onun için vardır. Öyle hiç kimse evliyalık, ondan sonra güzel amel çalışmadan gelmez. Ben birden bir dönüşüme uğrayayım, böyle bir şey yok. Bedel ödemeden, çalışmadan, gayret etmeden, nefis temizliği yapmadan mümkün değil. Sen gayret edeceksin, Allah Celle Celaluhu senin gayretini görecek, fazl-ı kereminden ihsan edecek. Ha bazıları vardır, Allah Celle Celaluhu onlara vermiştir. Haza min fazl-ı Rabbi, o da Mevla'nın böyle seçkin kulları vardır. Ama sana bana düşen arkadaşlar çalışmak. Bizim işimiz tesbihsiz, bizim işimiz tarikatsız, bizim işimiz arkadaşlar tövbesiz, istiğfarsız, kendimizi devamlı çeketmeden bizim ilerlememiz mümkün değil. Allah bize bunu çalışarak verecek. Ama Allah'ın seçtiği bir kul vardır, o ayrı arkadaşlar. Burada çalışmadı. Çalışsaydı Allah onun kalbine o nuru koyacaktı. İman olacaktı. Ve bakınız, Buradan anlıyoruz ki bir anne baba çalışır, çabalar, gayret eder, elinden gelen gayreti gösterir. Ondan sonra takdir Mevla'nındır. Adam çalışmış, çabalamış, gayret etmiş ya geceli gündüzlü. Ama bakıyorsun evladı hayırsız. Hayırsız. Tamam, takdir Mevla'nın. Takdir Mevla'nın. Nuh Aleyhisselam bu ayet-i kerimesi bizim gönlümüze su serpiyor. Çalıştı, çabaladı ama evlat oldu. Hayırsız oldu yani. Kötü oldu. Tamam. Bak bir peygamber bile bu meseleyle sınanabiliyor. Bir peygamber bile bu meseleyle üzülebiliyor. Bakınız Mevla Nuh Aleyhisselam'a oğlun senin ehlinden değildir. O güzel bir amel işlemedi, kötü bir insan oldu deyince Allah Celle Celaluhu Nuh Aleyhisselam'a uyarısına devam ediyor. Daha bitmedi. فَلَا تَسْأَلْنِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ ilm. Ey Nuh, bilgin olmadığı, bilgi sahibi olmadığın bir konu hakkında benden bir şey isteme. Ciddi bir şey uyarı. Bilgi sahibi olmadığın bir konu hakkında benden bir şey isteme. Ey Nuh, iç yüzünü bilmediğin bir şey hususunda benden bir şey yapmamı isteme. İç yüzünü bilmediğin bir şey hakkında benden bir şey yapmamı isteme. Senin oğlunun kafir olması, iman etmemesi, onun kurtulması hikmete aykırı bir durumdur. Sen bir peygambersin. Bana neden onu kurtarmadığımı sormamalısın ey Nuh. Sen yüksek seviyeli bir peygambersin ey Nuh. Neden oğlunu kurtarmadığımı bana sormamalısın. Kendi kanın ve canından bile olsa bu istekte bana bulunmamalısın ey Nuh. Bilmediğin bir meselede konuşma ey peygamberim. Ve sonra Mevla buyuruyor ki İnni e'uduke en tekune minel cahilin. Ben cahillerden olmayasın diye seni uyarıyorum ey Nuh. İşte bu hadiseden hemen sonra konumuzun başında okumuş olduğum duayı Nuh Aleyhisselam yapıyor. Kâle Rabbi, ey Rabbim, inni e'udhu bike en esseleke mâ leyse li bihi ilmun. Ya Rabbi, bilgim olmayan bir şeyi senden istemekten sana sığınırım. Ya Rabbi, ben iç yüzünü bilmediğim bir konuyu sana sormaktan sana sığınırım. Ve illa tağfirli ve terhamni eküm minel hasirin. Eğer benim bu yersiz sualimden dolayı e, sunmuş olduğum tövbemi, eğer benim bu yersiz sualimden, yersiz düşüncemden, yersiz konuşmamdan dolayı sunmuş olduğum tövbemi, sunmuş olduğum özrümü sen kabul etmezsen ben hüsrana uğrayanlardan, kaybedenlerden olurum ey Rabbi.
Her yönüyle masum, Allah'ın lütfuna mazhar olmuş bir peygamber, gereksiz bir sualinden dolayı bağışlanma istiyorsa bizlerin hali ne olur? Gereksiz bir sual. Şeytan nefis bazen insanı gıdıklar arkadaşlar. Şu neden oldu? Sor Allah. Sen bunu hak ettin mi? Bu neden başına geldi? Bunun için geldi. Sen daha iyi yerlerde olman lazım. Daha güzel yerlerde olman lazımdı. Bu haksızlığa niye Allah müsaade ediyor? Hatta komple Müslümanlar bazen böyle sorarlar yani. Müslümanlar bile. Niye müminlerin hali böyle? <clears throat> Allah niye zulme müsaade ediyor? Önce kendimize bakarız. Eğer tamsak, şartları yerine getirdiysek bu Allah'ın takdiridir deriz. Hayatta bazı şeyler olur. Bunları araştırırız. Acaba bu başıma gelen olay Allah'ın bir rahmet tokadı mıdır? Mevla bir şeyden dolayı beni uyarıyor mu? Beni yola mı sevk etmek istiyor? Araştırdın, taraştırdın. Herhangi bir şey bulamadın. O olumsuz şey de başına geldi. Hiç sormayız. Rabbim sen ne dersin olur deriz. Başımıza gelmeyecek, olay gelmeyecek bir olay yok. Bazen, bazen doğrular bile başımıza bir iş açabilir. Bak doğrular bile başımıza bir iş açabilir. Arada bile demeyeceksin ne oldu böyle? Doğrular bile. Yusuf Aleyhisselam babasına geldi. Ve dedi ki ey babacığım ben bir rüya gördüm. İşte güneşin, ayın, yıldızın bana secde ettiğini gördüm. Bu doğru muydu? Doğruydu. Hatta bunun doğru olduğunu kim tasdikledi? Yakup Aleyhisselam tasdikledi. Yani ona demedi ki bu yani batıl bir rüyadır demedi. Bak doğru olan bir şeyden bile insanın başına bir şey gelebilir. Yakup Aleyhisselam'ın oğlu Yusuf Aleyhisselam o rüya görüldü. Tabi Yakup Aleyhisselam da Yusuf Aleyhisselam'a çok önem veriyor, çok kıymet veriyor. Doğru bir şeydi. Ne dedi ona Yakup Aleyhisselam? Sakın kimseye söyleme. Bak doğru bile bazen gizlenmesi gerekiyor. Fakat bu rüya biraz yayıldı. Bir şekilde artık kadınlarla erkekler neyse biraz yayıldı bu. Ve o rüyadan belki üç gün, beş gün, belki bir hafta sonra yani gönül ferahlatan hem de peygamber namzeti olduğunu ortaya koyan harika bir rüyadan sonra belki bir hafta, belki üç gün sonra Yusuf Aleyhisselam kendini nerede buldu? Kuyunun dibinde.
Üç gün önce peygamber namzeti olma müjdesi alıyor. Üç gün sonra kendini <clears throat> kuyunun dibinde atılmış buluyor. İşte hayat bu. Mevla bunu bize gösteriyor. Vela teselni. Sen bir sor- sual sorma. Sen kafa yürütme. Sen akıl yürütme. Üç gün önce öyle, üç gün sonra böyle. Bugün böyle, yarın başka bir şey. Sadece kendimizi çek ederiz. Allah bir özrümüz varsa onu ortaya koyarız. Ama bazen hiçbir şey yokken de başımıza bir iş gelebilir ya. Orada da vela teselni. Ya Rabbi neden oldu, niçin oldu deme. Onu oluna bırak. Kuyudaki Yusuf Aleyhisselam kuyuda gibi görünüyordu. Ama aslında nereye gidiyordu? Mısır'a sultanlığa gidiyordu. Bu da işin başka cilvesi. Üç gün önce bir rüya, ondan sonra kuyu yalnızlık, ondan sonra bir sürü kölelik. Baktığın zaman da hayatın bitmesi lazım. Bir de bakıyorsunuz kuyudan aslında ne başlamış? Mısır'a sultanlığın yolu başlamış. Mevla. Yakup Aleyhisselam gömlek Mısır'dan yola çıktığı zaman da rüzgarıyla beraber gömleğin kokusunu hissetti mi? Hissetti. Bana dedi Yusuf'umun kokusu geliyor. Yani Mevla açar kapatır arkadaşlar. Bana dedi Yusuf'umun kokusu geliyor. Ama aynı Yakup Aleyhisselam, aynı Yakup Aleyhisselam hemen az ilerideki kuyunun içerisindeki Yusuf'unu görebildi mi? Göremedi. Allah göstermedi. Allah göstermedi. Bir açar, bir kapatır. Burada da yine aynı şekilde. İnsan bazen aklına gelip geldiği şeylerde vela teselni, iç yüzünü bilmediğin olayı Ya Rabbi sana havale ediyorum diyeceksin, oradan geçeceksin.